on on bir Ekim iki bin yirmi üç tarihlerinde halka arz olunan Dofer Yapı Malzemeleri Sanayi ve Ticaret A Ş borsadaki koduyla DOFER olağan genel kuruluna sunulmak üzere temettü teklifini KAP'a bildirdi. Buna göre DOFER bir lot için altmış iki kuruş yani sıfır altmış iki T L brüt, elli altı kuruş yani sıfır elli altı lira net lot başı ödeme gerçekleştirecek. Nakit kar payı hak kullanım tarihi olarak üç Temmuz, ödeme tarihi olarak beş Temmuz bildirildi. Dofer'in bu videoyu çektiğim esnadaki son fiyatı kırk üç lira otuz kuruştu. Buna göre temettüyü oranladığımızda temettü verimi yüzde bir nokta yirmi dokuz. Ee, henüz çok taze borsada olan bir şirket için oldukça iyi. Ee, bu arada on on bir Ekim iki bin yirmi üç tarihinde halka arz olunan DOFER on yedi lira on bir kuruştan halka arz edilmişti. on yedi lira on bir kuruş ve bugün, e, kırk üç lira otuz kuruş DOFER. Oldukça iyi de bir primi var. Hatta, e, en yüksekte altmış üç lira on beş kuruşu görmüş DOFER. Belki de yatırımcıların, e, popüler senetlerinden bir tanesi olacak gibi.